Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Saatlerimiz Belçika'da 20.45. Tarih olarak 1 Eylül 2020'deyiz. Bugün Salı günü. Sonbaharın ilk ayı. Hepinize Belçika'dan selamlar, sevgiler. Hava böyle karardı, kararacak yani tam böyle akşam ezanı vakti. Bir video yapayım dedim. İlk iş gününden sonra neler oldu, neler bitti. Şöyle bir kısaca toplayayım dedim. Ve başlıktan da yazdığımı biraz da onun üzerine konuşayım. Evet, ilk iş günü bitti. Market işiydi arkadaşlar. Yani ben markette çalıştım biliyorsunuz. Buraya ilk geldiğim zaman yine markette çalışmıştım. Bayağı bir süre hatta markette burada devam ettim. Ondan dolayı çok böyle marketle ilgili hani çok öğrenmem gereken yeni bir tecrübe falan olmadı. Tabii ki de birçok marketin, her marketin kendine göre tecrübe farklı bir sistemi var. Farklı bir hani işleyişi var. Bunun da ona göre farklılıkları vardı. Ama biraz yorgunluk var, kusura bakmayın. Ama öyle yorgunum dedim ya da bakmayın yani. Şu an böyle bir iş çıksa, dese ki 12'ye kadar şu iş var. Ya da arkadaşlar dese gel gezmeye gidelim. Giderim yani. Hani o kadar da yorgun değilim. Ben böyle çok yorgunluk kafaya takan bir insan değilim. Ne de olsa, ne kadar yorgun da olsak akşam sırtımızı yatağa koyduğumuzda sabaha karşı Allah'ın izniyle dinleneceğiz yani. Uykumuzu aldıktan sonra sıkıntı yok. Yorgunluk falan böyle çok da kafaya takmaya gerek yok. Evet. Başlıkla ilgili biraz konuşayım. Bir süre arkadaşlar video yüklemeyeceğim. Nedenine gelecek olursak, baktığınız zaman burada ilk baştaki videolarımı izledikten sonra, yani izleyenler ya da kendim ilk videolardan bugüne geldiğimiz noktaya baktığımda aynı yerimde sayıyorum. Yani o zamanlarda iş arıyordum. O zamanlarda işte böyle zorlanıyordum falan filan. Şimdi de iş arıyordum. Markette işe başladım. O zamanlar da iş arıyordum. Yine markette işe başladım. Aradan geçen 10 ayda çok bir şey değişmemiş. Hemen bir videoyu kısa bir böleceğim. Bir markete gireceğim. Evet, geldim. Baktığınız zaman söylediğim gibi Gökhan ilk geldiği zaman ne yapıyordu? İş arıyordu. Sonra markette işe başladı. Şimdi de iş arıyordum. Markette iş buldum. Onayın bana kattığı evet tecrübe, hayat tecrübesi, kendi ayaklarımın üzerinde durma, insanları tanıma, hayatı tanıma, dünyayı tanıma. Hani bunların bana çok şeyi kattığı oldu. O konuda hani ya 10 ay boşuma gitti demiyorum ama ya ilerleme olarak baktığınız zaman da 10 ay önceki Gökhan'la 10 ay sonraki Gökhan aynı noktada seyrediyor. İş güç olarak düzen kuramamak ya da iş olarak en azından biraz daha iyi bir işlerde olmak daha iyi olurdu. Ama markette başladım Belçika serüvenine. 10 ay sonra yine markette devam ediyorum. O nedenle bir süre arkadaşlar Belçika'daki çektiğim bu vloglara ara vereceğim. Yani birçok kişinin umurunda olduğunu da düşünmüyorum. Ama hani yine kanalımdaki bana göre en önemli videolardan biri. Değerli videolardan biri. Çünkü bir dahaki bundan sonra video çekersem inşallah en kısa zamanda olur. Bir bilgisayar falan aldıktan sonra böyle biraz daha güzel videolar yapmak istiyorum. Onlar da sizlerle buluşmak. Ya da hayatımda artık hani iş buldum, işten çıktım, iş buldum, işten çıktım, şurada iş buldum falan gibi değil de biraz daha güzel noktalara gelebilirsem ondan sonra videoları tekrar başlamak istiyorum. Ya da dediğim gibi bilgisayar alırsam kısa zamanda şey yapmayı, böyle değişik Belçika'daki gezi videoları falan filan yapmayı. Selamünaleyküm. Ondan dolayı bir süre buralarda olmayacağım. Size bunu söylemek istedim. Yine sosyal medya hesaplarımı biliyorsunuz. Zaten her videoda yazıyorum. Yine Belçika ile ilgili bir şeyler sormak isterseniz, aklınıza takılan bir şey olsa tabii ki yine sıkıntı yok o konuda. İnternetim telefonu bağlandığı için videoda ses gelmiş olabilir. Şöyle, şurası da bizim ev. Burası bizim ev. Yemek yemeye gideceğim. Burada Aydınlı bir abimizin lokantasına. Evet. Yani dediğim gibi bundan sonra artık 10 ayda aslında videolara baktığım zaman yani hep böyle aynı şeyler, aynı şeyler, aynı şeyler. Ve bugün özellikle süpermarkette çalışırken baktım ki yani şu moddaydım. Ulan zamanında okumadık işte bu işleri yaptık falan. Ki okudum <laughs> yani ben okudum. Üniversite mezunuyum. Ama yaptığım işe baktığım zaman yani işte yok fırın bölümünde süpürge yapmak, yok yerleri silmek, yok işte rafları doldurmak falan. Böyle bir işte çalışıyorum. O nedenle benim görüntüm net değil mi ya? Şöyle yapsam. Bulanık gibi ama. Yani o nedenle arkadaşlar böyle bugün geldiğim noktaya baktım ki dedim sen hani neye uğraşıyorsun? Ne için uğraşıyorsun? Ne ilerleme kat edebildin? Biraz çalışırken bunlara böyle içerledim. Bunun üzerine düşündüm. Yani onun böyle enerjim düştü, motivasyonum düştü. Hani işte pes etme falan filan gibi düşünmeyin.
Ben yine üzerime düşenin sonuna kadar yapacağım. Azmetmeye devam edeceğim ama artık beklentilerimi biraz daha düşürüyorum. Beklentilerimi biraz daha artık böyle çok hayal kurmuyorum. Çünkü beklentiler, hayaller gerçekleşmediği zaman insanı üzüyor. O nedenle biraz daha böyle artık düz bir hayat yaşayacağım. Ya işte üniversite mezunuyum, ben bu işimi yapacağım. Yok işte 10 ayda geldik de ne oldu falan filan demeyeceğim. Biraz daha o akışına bırakacağım. Üzerime düşenin sonuna kadar yapacağım. Pes etmiyorum. Ama artık videolara biraz daha ara vereceğim. O yüzden yani belki bir hafta sonra yine bir video gelebilir. Ama böyle eğlenceli güzel bir şeyler yapabilirsem, burada gezebilirsem, işte ya da değişik bir hayatımda bir şey olursa anca öyle, onun dışında iş güç şöyle böyle falan filan onlarla ilgili video çekmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım. Daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Yarınımız inşallah bugünümüzden daha güzel olur. Kendinize çok iyi bakın. Ben Balu, Belçika'dan size seslendim. Görüşmek üzere. Akşam havası olduğu için de çok böyle sesli konuşamıyorum. O yüzden böyle sessiz oldu biraz daha. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.